yirmi bir yaşındaki Sevim Nur Türkmen'in hayatı üç ay önce geçirdiği iş kazasıyla değişti. Sevim Nur kaza sonucu iki kolunu birden kaybetti. Tüm ihtiyaçlarına annesinin koştuğu genç kız protez kollara kavuşacağı günü bekliyor.
Ailesine destek olup okul harçlığını çıkarmak için işe girdi. Geçirdiği iş kazası sonucu tüm hayatı değişti. Sevim Nur Türkmen Kayseri'de yaşıyor. Üniversite öğrencisi genç kız henüz yirmi bir yaşında. altı ay önce bir iş yerinde çalışmaya başladı. Geçirdiği iş kazası iki kolunu kaybetmesine neden oldu.
İki kolumu hamur açma makinesine kaptırdım. Temizlemek için makinenin arkasına geçmiştim. Makineyi kapalı konuma getirmiştim. Daha sonra arkamdan biri geçerek makineyi açıyor ve açtığını fark etmeyince de önce sağ kolumu sonra da sol kolumu makineye kaptırdım.
Sevim Nur artık hiçbir ihtiyacını kendisi karşılayamıyor. Annesi ise genç kızın en büyük desteği.
Bir yere gidebilmek için annemle gitmek zorundayım. Yemek yemem anneme bağımlı, lavaboya gidebilmem, her şeyim anneme bağımlı. Annem olmadan hiçbir şey yapamıyorum. Bebek gibiyim yani.
Anne Türkmen kızının hayata tutunmasını çok istiyor. Ancak biyonik protez kollar için gerekli parayı karşılayamıyor.
Protez kollara ihtiyacı var. Benim iki tane daha çocuğum var. Sevimnur'la birlikte üç tane. Öbür çocuğum da benim engelli. Bu yüzden bize yardım etmelerini istiyorum. İnşallah biyonik kolları yapılırsa en azından günlük yaşamını devam ettirecek.
Sevim Nur Türkmen protez kollara kavuşacağı günün hayalini kuruyor.